Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Sizlere yeni bir açılım yapmak istedim. Eski ilişkisini bekleyen kişiler için kartlar nasıl bir mesaj verir diye sorgulamak istedim. Bakalım kartların mesajını inceleyelim. Eski ilişkinizi beklerken çok fazla odak noktanızı karşı tarafa yoğunlaştırmış ve kendinizden birçok noktada ödün vermiş olabilirsiniz. En önemlisi hayatınızda ilerlemeniz gereken konuları çok fazla erteliyor. Her şeyi askıya alıyor olabilirsiniz. Artık bu tutumunuzdan biraz vazgeçmeniz gerektiğini, şu an ilişkinin dönüşü için değil de kendinizi güçlendirme için enerjinizi harcamanız gereken bir süreç olduğunu gösteriyor. Yani hayatınızı maddi ve manevi anlamda sağlamlaştırmanız gereken bir enerji içerisine gireceksiniz. Beklemek yerine hayatınızın direksiyonunu ele alın ve hedeflerinizi, duygularınızı, kendinizi artık fark edip dengeli bir hale gelip ilerlemeniz gerektiğini gösteriyor. Yani geçmişe takılı kalmak yerine yolunuzu çizmeniz size güç katacak. Yani şöyle söylemek istiyorum size. Yani bireysel tatmininizden çok fazla ödün verdiğiniz için bu sizin özgüveninizi, kendinizle olan duygusal bağınızı da çok fazla zedeliyor. O yüzden eski ilişkiye bağımlı olmadan kendi mutluluğunuzu yaratmanız gereken bir mesaj alıyorum. Çünkü gerçek aşk kendi içimizde huzur olmadan çok fazla sağlıklı bir şekilde yaşayabileceğimiz bir duygu değildir. O yüzden kendi içinizdeki huzura doğru yol alırsanız gerçek aşkı en güzel şekilde yaşayacağınız bir mesaj veriyor kartlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sevgilerimle.